Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir Dünya Savaşı Alman İmparatorluğu serimizi yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde sizlerle birlikte Hollanda ve Belçika'yı topraklarımıza kattıktan sonra ekonomimizde bayağı bir gelişmeler olmuştu arkadaşlar. Böyle bakacak olursak beş milyon dokuz yüz elli binlik bir nüfusumuz varken bir milyon beş yüz seksen iki binlik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz. Şu an Fransa'nın vasallarıyla ve Fransa'nın kendisiyle savaştayız. Bu savaşımız bittikten sonra İngilizlerin yani Birleşik Krallığın Londra'sına çıkacağız arkadaşlar ve orada bir çay simit yaparız inşallah. E, bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler birlikte serilerimizi hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz bakalım. Güzel bir şekilde sekiz bin abonede olacağız inşallah. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar Fransa'nın anakarasındaki toprakların hepsini toparlamaya başlayacağız. Biliyorsunuz ki burada büyük askerler var. Şurada zaten büyük askerler olacağı için burada büyük ihtimal biraz gerileme ihtimalimiz yüksek. Ama onun dışında buraları alırsak barış müzakerelerini rahat bir şekilde yapabiliriz diye umut ediyorum. Ee, şimdi şuralardan askerler getireceğim. Şöyle askerlerimizi getirelim. Buralarda sıkıntı yaşamak istemiyorum. Bu arada Lüksemburg'u da almıştık arkadaşlar. Gerçi çok küçük olduğu için pek söylemeye, e, söylemek istemedim ama aldık işte. Şimdi buraları hemen hızlı bir şekilde toparlıyorum. E, bakın şuradaki yeri de, e, limanda alalım. Limansız olmaz. on beş bin dokuz yüzlük askerimi şöyle bir dağıtayım. Buralardan böyle gidersem bu adam büyük ihtimal başkentine gitmeye çalışacaktır arkadaşlar. Ve bu arada bundan sonra yapmamı istediğiniz seriler falan varsa yazabilirsiniz. Bu arada bin dokuz yüz seksen darbesi gelecek kanala, haberiniz olsun ve Menderes dönemi de gelecek. Bunların hepsini söyleyeyim size, unutmayın. Şimdi askerlerimi dağıtıyorum buraya. Daha sonrasında iki bin beş yüz on ikilik askerlerimi de dağıtıyorum. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında senaryo linki mevcut. Oradan direkt olarak indirip oyununuza entegre edebilirsiniz. Onun haricinde birkaç senaryo daha eklemeye çalışacağım. Evet, bu adamla artık barış yapmanın zamanı geldi diyorum. Çünkü adam beni bayağı zorlayacak gibi duruyor. Ee, barış müzakereleri yapsam kabul eder mi? Şöyle bir toplu bir barış yapalım abi. Abicim bak. Bak senin tam toprağını almıyorum. Ee, al hatta bak şu kadarını alayım. Bu büyük bir savaşa girdik ya. Vallahi bak. Müttefiklerimizi çağırma, çağırmak zorunda kalacağım büyük ihtimal bu savaşa. Çünkü olmayacak arkadaşlar. Bu adam e, müttefikleriyle beraber daha da güçlü. yedi bin yüz otuz bir. Şöyle askerleri dağıt bakalım. Yani en azından Afrika'daki askerler biraz güçsüz olsaydı be kardeşim, değil mi? Yani Osmanlı'ya bakabilir miyim bu arada? Aa, Osmanlı sağlam hala. Osmanlı seni kurtaracağım, merak etme. Merak etme, sen benimsin. Sen benim toprağım olmayacaksın ama sen benim vasalım olabilirsin eğer ileriki safhalarda. E, müttefiklerimi savaşa çağıracağım arkadaşlar. Şöyle bir görüyorsunuz, tek başıma savaşıyorum. E, onayla abi. Tamam, orduyu çağırdım. Şimdi eğer benimle barış yaparlarsa yapmayacaklar. Evet, biraz gerileyeceğiz. Birçok arkadaşım ticaret talep ettiği için e, kızmış. O yüzden dolayı bakın en azından topraklarda gerilemeye başladık. Bu da bizim için yeter bir artı puandır. Vichy Fransa'sını topraklarımıza katalım hemen. E, Vichy yani Vichy. Oğlum adam benimle barış yapmıyor lan.
Fransa'nın kendisiyle yapalım barışı. yetmiş sekiz. Biliyorsunuz oyunda e, ayrı bir barış daha yapabiliyorsunuz. Ben az önce ne garip bir kelime kullandım ya. Oya diye bağırdım sanki abi. Böyle bir ayrı bir barış yapmaya çalışacağım. Eğer olursa gayet güzel olacak. Ee, diğer devletler sava-, savaşa gelmiyor maalesef. O yüzden biz buralarda daha da savaş etmeye devam edeceğiz. Diyecektim ki ta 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 barış yaptık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde askerlerimi toparlayalım. Bu çünkü adam sınırlardan büyük ihtimal bana karşı göndermeler yapacaktır. Ee, diğer devletlerle de barışımızı yapmamız lazım. Tamam, şimdi şu Fransız Çihuni'yi de barışımızı yapacağım. Aa, hepsiyle barış yapabiliyorum lan. Barış makineleri yolla. Tamam, hepsiyle barışımızı yaptık arkadaşlar. En azından e, dediğim gibi topraklarımın hepsini katmadım. E, çünkü siz büyük ihtimal e, ticaret talebetten dolayı hile diyecektiniz. O yüzden almadım hepsini, görüyorsunuz ki. E, tamamdır. Şimdi diplomasi. Evet arkadaşlar, turumuzu biraz hızlandıracağım. Çünkü bize biraz para lazım ve Russian Empire'a karşı bir savaş sınırına da artık yerleşmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama ondan önce şuradaki İsviçre, yani e, ne lan bu adamın ismi? İsveç mi? İsviçre pardon. İsviçre'yi topraklarımda katacağım. Biliyorsunuz ki İkinci Dünya Savaşı'nda ve Birinci Dünya Savaşı'nda hep tarafsız bir şekilde takıldığı için ya bu adama şu an çok sinirim arkadaşlar. O yüzden topraklarımı hepsini alacağım. Onu merak etmeyin. Lakin bizim şu an bu adamla, yani Fransa ile savaşmamız için bizim güçlü bir ekonomiye sahip olmamızın gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hızlı bir şekilde ekonomiye, nüfusa, her şeye basınç yapacağım. Merak etmeyin. Ama ondan önce İsviçre'ye bir topraklarımızı almak istiyorum. Gel bakalım. Ee, Bern'e gidelim. Sen şuradan Bern'e git. O ne lan öyle? Kanka sen yani o kadar askeri nereden buldun? Tamam. Güzel. Barışımızı yapıyorum hemen. Evet, İsviçre zaten beni zorlayacak bir devlet değildi. Lakin e, askerleri birkaç yere yanlış gönderdiğim için ondan bir ötürü bir sıkıntı yaşadım. Ama onun haricinde hiçbir şeyimiz olmadı. Merak etmeyin. Askerlerimi hemen geri çekeceğim. Burada asimilasyon yapacağım. Bize toprak lazım. Topraktan da ötürü şey de lazım arkadaşlar. Nasıl desem? Ekonomi lazım. Çünkü Fransa'nın vasallarına karşı hiçbir şey yapamadık az önce. Adam tüm topraklarıyla çıktı. Hatta Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun topraklarıma katmayı yeğlerim açıkçası. Askerli sayılarını görebiliyorum zaten. Aslında Avusturya Macaristan'a karşı bir savaş açabiliriz. İttifakım ama yani ittifakımızı yok etme yeğlerim arkadaşlar. <laughs> sekiz bin yüz yetmiş. Zaten bin dokuz yüz otuz sekizde Anschluss olacağı için hızlı bir şekilde askerlerimi basacağım. En azından buradan aldığım ekonomi sayesinde Fransa ve Russian Empire'e karşı bayağı güçlü bir darbe vurabilirim gibime geliyor. Ee, şuralar Belgrad hareket puanı yok. Paramızı biraz arttıralım. Ne olur ne olmaz. Şöyle askerlerimizi basacağım. Pazartesi günü size çok garip bir seriyle geleceğim. Yani hiçbir yerde görmeyeceğiniz bir seri arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir gece böyle düşünüyordum. E, LoL oynuyordum o sırada tabii ki de. Lan dedim, ben bunu hiç yapmadım. Yapayım. Bak göreceksiniz, acayip saracak bir seri, seri olacak. Tabii sizin like'larınıza ve yorumlarınıza bağlı olarak çalışacak yine aynı mantıkta. Ya oğlum burayı ne yaptınız ya? Şuna bakar mısınız? British, Russian. Tamam, gel bakalım şuralardan askerleri bas. Ee, sen şuradan bas.
Oğlum komünizmler ölüm lan. Gelin lan. Şuralardan askerlerimi basıyorum arkadaşlar. Buralarda zaten büyük ihtimal bayağı güçlü olacağım için Avusturya ittifakından atacağım. Tamam, burada başka bir şeyimiz kaldı mı? Ee, şurada yirmi iki binlik bir ordusu var. Beni biraz sıkıntıya sokabilir. O yüzden şöyle bakıyorum arkadaşlar. Nüfus en çok nerede çıkıyor? Berlin. Ee, buradan. Burayı ismini göremediğim için ya söyleyemedim. on bin. Evet, oraları şöyle önleyecek bir askeri sayısı bastığımızı düşünüyorum. Bayağı asker bastık açıkçası ya. sekiz bin iki yüz elli iki. En azından var ya, bu bize e, Avusturya'yı vasal almamıza yetecek kadar düzeyde de bir asker basmış olabilirim. Tamam, gayet güzel. Şimdi otuz bir bin yirmi üç bin alsa yirmi sekiz, oğlum yine mi otuz bir bin asker var lan? yirmi sekiz bin yüz seksen iki de buraya alsa, yalnız lakin hepsine gücü yetmeyeceği için biraz da ordu basmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurayı bir şuraları şöyle baştan sona kadar bir güçlendirelim. Bunlar savaş muhaberesi hazırlıkları arkadaşlar. Ee, şöyle askerlere bas abi. Bas. Sen şuraya bas. yedi bin üç yüz. Ee, şurayı yirmi binle. Şuradan asker bas. Tamam, güzel. Burada bu kadar asker bastık. Bence bu kadar asker yeter de artar bile diyeceğim ama şurada da on altı bin ordusu var. Arkayı biraz daha güçlendirebilirim. Arka taraf güçlenirse en azından iki taraftan da sıkıştırırız. Tamam. Şu an hazır bir konumda mıyım? Evet, hazır bir konumdayım. Kaç ekonomisi var? bir milyon altı yüz yirmi sekiz bin ekonomisi var. Direkt olarak savaşımızı açacağım arkadaşlar. Hiç beklemeyeceğim. Ee, enflasyonda sıkıntımız var. Enflasyonu zaten iki dakikada çözeceğimizi düşünüyorum. Ee, hatta şöyle biraz mallara yatırım yapalım da sıkıntı yaşamayalım. Tamam. Şimdi hareket puanımızın yeteceğini düşünüyorum zaten. Hızlı bir şekilde buralarda ilerleyeceğim. Ee, dokuz bin altı yüz altmış bir. Askerleri fazla dağıtmak istemiyorum. Cephede sıkıntı çıkartabilirler bize karşı. yirmi üç bin askeri dağıttım. yirmi sekiz bin buraya. dokuz bin altı yüz altmış bir. Sen buraya gidiyorsun. Sen buraya. E, sen de buraya. Alt taraftan ise hareket puanım inşallah yetecektir. Yetmezse büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı arkadaşlar. E, sekiz bin üç yüz yetmiş iki hareket puanım. Ah be. Son bir kez de şuraya al diyecektim. Tamam, bitti. Tamam, ilk zarı ona verildi arkadaşlar. O yüzden onu bekledik. Şimdi sıra bizde. Ya müttefiğimiz ama müttefiğimizde çok fazla toprak var ya. Onlar benim olmasını isterim gerçekten. Evet, Pristane'yi ve Vales'i her yere düşürüyoruz bakalım. Sıra sıra gidiyoruz. Nice'i de alalım arkadaşlar. Nice alması lazım bir yer. Evet, üç bin askerlerin hepsini bir yere toparlayacağım şimdi. Belgrad'ın kalesini alabilirsek en azından Vargol alırız. Ee, şöyle War Score alırız pardon. Şimdi arkadaşlar başkent burada. Başkent Viyana. Ee, Viyana'yı düşürebilirsem eğer. Gerisi zaten ip söküğü gibi gelecek ama hadi bakalım. Şimdi yedi bin beş yüz elli yedi. Sen buraya gidiyorsun. Ee, sen buraya gidiyorsun kardeşim. yedi bin dört yüz yetmiş yedi, üç bin yedi yüz seksen beş. Her yerden askerlerimizi dağıtacağım. Şu an enflasyondayız. Biraz sıkıntımız var ama olsun. Olsun arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Viyana'ya şöyle bir asker yollayalım. Tamam, on bir bin asker geldi. Oraya alacağını gördük en azından.
Ya şu an durum biraz güçlüyüm ondan ben. Sadece biraz güçlüyüm arkadaşlar. Ve biraz güçlü olduğum sayesinde birkaç toprak almayı başarabiliyorum gördüğünüz üzere. Lakin şurada altı bin üç yüz yirmi iki asker var. Tamam, orayı unutmayalım. Zaten direkt şuradan sınırdan asker sokabilirim belki de oraya. otuz bir bin askeri şöyle dağıtacağım. Ee, Fransa'nın vasallarıyla barışımız bitti. Asker al abi. Asker almamız lazım. Bas askeri, bas bas bas. Ama on bin asker. Ee, şöyle basacağım. Arkadaşlar bu arada hemen şuradan yatırımları da açalım da enflasyon hala gitmedi. E, dukat eksiğimiz bayağı artıyor. Şu arka tarafı sen arka taraf alıyorsun. dokuz bin dokuz yüz elli iki. Ordularımı tek başıma yönlendirmek çok güzel ya. beş bin yetmiş iki. Viyana'ya bir gir bakalım. Belki Viyana'dan bir umut çıkar bize. dört bin iki yüz yetmişi şu an için kullanmayacağım. Arka taraftaki yirmi dört bin askeri ça-, çağıracağım buraya. Burada bir savunma hattı çizebilirsem gerçekten çok mutlu olurum. on bir bin. Hareket puanım bitti ya. Of. Tamam. Adam arkaya bir tane hareket harcadı. Bir de buraya. Tamam, sıra bizde. Geniş zorunlu askerliği almam çok güzel oldu ya. Tamam. Şimdi yirmi dört bin dokuz yüz altmış üç, sekiz bin yedi yüz elli dokuz ve Viyana. Viyana dibimizde. Viyana düşerse adam düşecektir zaten. on kırk. Ee, şöyle gel bakalım. on yedi bin üç yüz seksen sekiz. Maribor'a da giriyorum aynı şekilde. Krakow'dan çekilelim. Daha sonrasında sen buraya, sen buraya. Ee, beş bin sekiz. Güzel. Bu savaş aslında kolay bir şekilde biteceğini düşünüyorum ama arkadaşlar bizi bir sakın sıkıntıya sokacak yerler aslında yine aynı yerler olabilir diye düşünüyorum. Tamam, hareket puanını buna verdi. Aa, dokuz bin askerle saldırdı ve burayı alamadı. Çünkü askerlerimiz neden alamadı acaba? Onu düşünemedim hiç. Ee, tamam, orayı aldı. Viyana düşecek. Oğlum Viyana düş artık ya. Kanuni Sultan Sü- Osmanlı'ya bu arada bir bakacağım. Belgrad düştü. Osmanlı. Ah be Osmanlı. Seni çok severdim on sekiz. Birleşik Krallık'ta çıkardım atmış. Merak etme Osmanlı. Senin için Birleşik Krallığı topraklarıma katacağım. Yani bunu yapacağım, merak etme. Görüşmek üzere. Ah be arkadaşlar. Osmanlı'yı nasıl severdiniz? Bu dakikayı sabitleyip yine yorumlarda bekliyorum sizi arkadaşlar. Osmanlı'yı nasıl severdiniz? Bana açıklayın bunu lütfen. Evet, üzüldüm arkadaşlar. dokuz bin dokuz yüz elli iki. Sen şuraya asker yolla. Bunun sinirini bu adamdan çıkartacağım. Ee, şöyle askerleri toparla. bin üç yüz yirmi bir. Tamam. Şimdi burada askerler bir takım bizi sıkıntıya sokacak. Yalnız yüzde elli yedilik bir kısmını aldığımız için ee, şöyle vasallaştırma talep edebiliyor muyum? Edemiyorum. Maalesef edemiyorum. Oğlum bu savaş çok uzun sürüyor ya.
Tamam. Yani kendi müttefiğimize savaş açmak. Allah'ım görüyorsunuz. <laughs> Ee, yani düş müttefiğime bile düş savaş açtıysam. Tamam, şurayı alıyorum. on üç bin altı yüz yetmiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken bu adamla barış yapmak olacak. Lakin e, buralarda artık askerimiz kalmadı. Büyük ihtimal buralar istediği zaman fethedebilecek konuma gelebilir adam. Avusturya Macaristan'ı alıyorum. Şu şekilde e, ne kadar toprak alabilirsem. En azından bir kısım toprak alabilirsem. Viyana bende mi? Viyana bende. Vermem. E, şurayı şu şekilde birleştirebilir miyim? Gayet güzel. beş, dört, beş, üç, beş, altı, altı. Şuraları açık kalsın. Tamam bak şuraları almayacağım. Yine buralarda büyüyebilir. Ben ana kara topraklarını alabilirsem. otuz beş. Ee, şöyle al bakalım. Şurada Krakow var. Krakow almam lazım. Ama başka da almam gereken toprak yok açıkçası. Talepleri gönder. Şu an Wargol bende olduğu için evet. Gayet güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Viyana'nın fethini de tamamlamış olduk. Ee, bu bizim için gerçekten güzel bir adım oldu. Ee, otuz yedi bin askerlerin hepsini çekelim buraya. Gel abi gel gel gel. Hepiniz gelin. Hatta var ya şunu bir Berlin'e çek bakayım. Topraklarımız ikiye katına çıktı ha. Paramız eksi. Şöyle parayı artıya çekelim. Ee, şöyle evet, Russian Empire ile aramız iyi. Osmanlı'yı kurtarma projesi artık bir sonraki bölüm olacak arkadaşlar. Evet, asimilasyonları artık yavaştan şöyle başlayabiliriz. Ee, Paris falan her yeri. Viyana. Gel bakalım abi. Müttefimden toprak almam gerekiyordu. Zaten hiçbir savaşa geldiği yok. Çağrı çağırmama rağmen. Evet. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Paris falan asimilasyon yapalım. Evet, dört yüz sekiz bin dukatımızla birlikte savaşımızı güzel bir şekilde tamamladık. Lakin Osmanlı İmparatoru düşüyor. Osmanlı İmparatoru'nun düşmesi benim için gelmez abi. Benim için hiç gelmez. O zaman Sultan of Egypt'i alacağım. Yani Osmanlı'nın eski topraklarından bir yerisi olan Sultan of Egypt. Yani Mısır Krallığı'nı. Mısır Krallığı'nı alıp Osmanlı'ya vereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir sonraki bölüm artık kurtarma operasyonumuzu yaparız. E, buraya kadar izleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. E, buradan onlara yapacağım. Birkaç asimilasyon daha kalmış. Ve bir milyon yedi yüz seksen sekiz binlik bir ekonomimiz varken altı milyon yedi yüz doksan bir binlik ise bir nüfusumuz olduğunu görüyorsunuz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş sekiz bin abone olacağız inşallah. Her belki de bugün olabilme ihtimalimiz yüksek. Ee, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.